İyi akşamlar. Nasılsın?
İyi, siz
He.
Siz ne yapıyorsunuz soruyor.
Biz şimdi sana senin skuterın ne renk?
Mavi.
Mavi. Aa, sen bu skuturu çok seviyor musun binmeyi?
Aferin benim kızım.
Yok, abi ya.
Abi seviyor.
Abi seviyor.
Yok, abi.
Peki sen neye binmeyi seviyorsun?
Yok.
Bisiklete mi binmeyi seviyorsun?
Ben
Hı hı.
Peki bu koronadan dolayı dışarı çıkamıyoruz. Canın sıkılıyor mu evde?
Aa, hadi çıkıyorum.
Parka gitmeyi özledin mi?
Evet, bakın anne kayı.
Kaydırakları mı özledin?
Yok.
Neyi özledin?
Evet.
Kadar da kişak.
Anladım.
Kaydırak ıslak.
Evet, anladım. Peki şey özledin mi?
Canım kızım. Yürü.
McDonald's özledin mi böyle hamburger yemeği?
O ne zaman onu yiyordu?
Yok.
Yok, bizim dondurmamız var değil mi evde?
Hadi
Evet, dondurma seviyoruz. Canım kızım.
Baba, bir başlıyormuş.
Efendim kızım. Dondurma mı seviyorsunuz?
Evet,
Peki sen Rusça biliyor musun hiç?
Canım. Biz de seni çok seviyoruz.
Rusça biliyor musun hiç?